Hayırda ve ihsanda kesinlikle israf yok. Aslında hayırda ve ihsanda çok büyük bir yatırım var.
Eğer bir lezzetli bir şey varsa bu gıybette, demek ki biz daha farklı lezzetleri bilmiyoruz. Yani biz işte cevizli baklavayı yemenin tadını biliyoruz. Antep fıstıklı baklavanın demek ki daha lezzetini alamamışız. Niye?
Ondan bundan şundan istimdat ve istinat bulmaya gerek yok. Gideceğin tek bir kişi var, tek bir zat var. Allah birdir.
Zerreden ta kainata kadar her şeyde Allah'ın vahdetinin, birliğinin delilleri var.
Bütün dünyayı ilgilendiren bir olaydan daha büyük bir olay mı olabilir veya onunla meşgul olmanın zararı mı var?
Ee, akşam namazının edadan sonra tesbihatı uzun. Yatsıya kadar ancak bitirir zaten. Bu sefer yatsı olur. Yatsıdan sonra ki evrat ezkarını tamamlar ve istirahate çekilir.
E geldi ölüm geldi. O zaman ne yapacağız? Ölümü öldürebilecek miyiz?
Özgürlük e, nehir gibi olmaktır. Nehir nedir? Nehir yakıp yıkmaz. Nehir önüne gelen her e, şeyi alıp götürmez.
Bismillah İslam nişanıdır. İslam'ın göstergesidir. Örneğin bugün burada Bismillah diyen bir insan Müslümandır. Amerika'da Bismillah diyen bir insan Müslümandır. Afrika'da Bismillah diyen bir insan Müslümandır. Bu İslamiyet'in, Müslümanlığın göstergesidir.
Şu anda bak hava güneşli, ay var değil mi? Ama gökyüzünde göremiyoruz. E diyebilir miyiz ki ay yok?
Bu dünyadaki gelip geçici lezzetlere kalbimizi çok bağlamamamız lazım.
Sonra açlıkla azap vermiş. Yani insan nefsini açlık, aç olarak bırakmış, yine sormuş. Men ene ve ma ente. Sen nesin, ben neyim? Nefis demiş, ente rabbir rahim ve ne abdükel aciz.
Normal vakitte sevap, iyilik yaptık, güzel bir söz söyledik, bir Kur'an harfi okuduk. Birse Ramazan-ı Şerif'te bu ne oluyor? Bindir. Aslında bizim için çok ciddi bir ticaret.
Cenab-ı Hakk'ın kainatta yarattığı bütün sebepler muhabbetin vücuda gelmesi için.
İnsan diyor Ramazan-ı Şerif'te en zenginden en fakire kadar herkesin nefsi anlar ki kendisi malik değil memlüktür, hür değil abdir. Emrolunmazsa en adi ve en rahat şeyi de yapamaz.